Hakimiyet Allah'ındır. Diyor ki, direkt size göstereyim. Ee, bir kimse tövbe ya Rabbi. Keşke gerçek bir tövbe olsa ama yalancının işte e, iyi bir şey yaptığını zannederken ateş karşılığında şeytana e, uşaklık yapan, yani bu hakaret değil, gerçekten fiil bu. Uşaklık yapan, bunu da bilmiyor ne yazık ki. Ateş karşılığında yapar mı yoksa kişi e, tövbe ya Rabbi, e, şeytan görse diyor yolunu değiştirir. Bak hele, tipe bak, tipe bak hele. Ben de Allah'ın izniyle Allah'ın Resulü dedi. Evet, <laughs> elhamdülillah. E, işte hak geldiğinde, işte hak geldiğinde batıl kaçacak delik arar. Fare, fare dahi bir köşe saklanacak bir yer e, bulur da e, şeytanın uşakları ancak layığını. Ona layık olan nedir? Kahır olduğu yerde hakkın galip geldiğini ön, içten içte kendini mahvederken buna tanık olması ve nihayet eğer ki hala tövbe etmez, hala gerçek bir tövbeyle Rabbine dönmesi, yıkılıp cehenneme sürülmesidir. Evet, hak, gel hak geldiğinde ki subhanallah, batıl kaçacak delik arar, fare saklanacak bir delik bulur da şeytanın uşağı, batıl ehli layığını. Hamdolsun beni temiz kalplere sevinç, beni temiz kalplere sevinç, ee, gerçek bir müjde, rahmet, bir e, Allah'a hamd sebebi bozuk tiplere öfke hasebi kıldığı için aziz, aziz Rabbe, ikisi de büyük ecirlerdendir. Subhanallah. Siz doğru olduğunuz sürece size, sizden güven bulan, size güvenen, Allah için sizi seven ona da size de faydadır. Size nefret eden gene size faydadır. Hakimiyet Allah'ındır.